Efendim buyursunlar, iyi haftalar. Özellikle son yıllarda popülerleşen bir tartışmadan bahsedeceğim bugün. Şamanizm mi, tengricilik mi? Şimdi son dönemde bir iddia var ki şunu öne sürüyor. Türklerin eski dini aslında şamanizm değil, tengricilikti, tengrizmdi. Hatta şamanizm bir din bile değildi. Bu görüş sanıyorum dayanağını çok büyük oranda Orhun yazıtlarından alıyor. Çünkü Orhun yazıtlarının e, metninin tamamında Tengri'den bahsedilen bölümlerin büyük çoğunluğu, bir tanesi hariç, Tengri şeklinde hitap eder ya da bahseder. Bu da tabii bize tek bir tanrıdan bahsedildiğini düşündürür. Öncelikle Orhun yazıtlarında Tengri ile birlikte diğer kavramların anıldığı kısma bakalım. Orada Tengri, Umay ve Yersu'dan aynı anda bahsetmiştir. Soru işaretlerinden biri şu. Bildiğiniz gibi Orhun yazıtları yedi yüz yılından sonra yazıldı. Yani nispeten yeni yazıtlar bunlar. Şamanizm ise en az otuz bin yıllık. Dolayısıyla Tengricilik ayrı bir din bile olsa, ki bu iddianın sahipleri bile kabul ederler ki, ritüelleri, yani bugünün anlayışıyla ibadetleri diyelim, hep şamaniktir. Buna örnek vermek gerekirse, özellikle Tuva Hakas bölgesindeki arkeolojik buluntularda, ki bunlar milattan önce üç binlere kadar, belki de daha fazlasına kadar uzanan buluntulardır, Türklere ait şaman inancıyla birebir örtüşen birçok obje ve kavram bulunmuştur. Bir başka önemli soru işareti ise Tengricilik ya da Tengrizm kavramının sözcük olarak bin dokuz yüzlerden önce hiç olmamasıdır. Yani yirminci yüzyılda ilk kez zikredilmeye başlanmıştır bu kavram. Ve bildiğiniz gibi Türkçe'de kaman, kısaltılmış haliyle kam, birebir şaman anlamına gelmektedir. Hatta isterseniz bu noktada Türk Dil Kurumu'nun şamanlıkla ilgili yaptığı tanıma bakalım. Hatta Dil Derneği ile de bu konuda hemfikirler. Aynı şekilde birebir aynı tanımı yapmış ikisi de. Olduğu gibi okuyorum. Kuzey ve Orta Asya'da Türkler, diğer kıtalarda da başka topluluklar arasında günümüze kadar süregelen doğaya tapma, doğaüstü ruhlara inanma temeline dayalı din. Şimdi araştırmayı sevmekle birlikte akademik anlamda ben bu konuda yetkin biri olarak görmüyorum kendimi. Ancak sizler hem kendi araştırmalarınızı yapabilir hem de isterseniz bazı kaynaklara başvurabilirsiniz. Ben kendi adıma değerli akademisyen, asistan profesör Doktor Timur Davletov'un eserlerini, kitaplarını başta Şaman, Doğanın Şifası Uyanınca olmak üzere önerebilirim. Şimdi konu tartışmalı olunca sizlerin görüşleri de çok önemli elbette. Ne dersiniz? Şamanizm mi, tengricilik mi?